Diş beyazlatma iki türlü yapılabilmektedir. Bir ofis tipi beyazlatma dediğimiz, ikincisi ev tipi beyazlatma dediğimiz türleri vardır. Ofis tipi beyazlatma dediğimiz tamamen muayenehane şartlarında yapılan, hekimin uyguladığı daha yüksek konsantrasyonda beyazlatma ajanlarıyla yapılmaktadır. İkincisi ise ev tipi beyazlatma. Burada da hastaya daha düşük konsantrasyonda özel beyazlatma jelleri verilmekte. Hastanın ağzına göre beyazlatma plakları yapılmakta. Bunlar hastaya teslim edilir. Ofis tipi beyazlatma iki seans olarak her seans yarım saat sürecek şekilde üç gün arayla yapılmaktadır. Ev tipi beyazlatma ise beş gün süreyle hastanın geceleri kullandığı beyazlatma türüdür. Geceleri en az dört saat uygulaması gereken bir yöntemdir. Diş beyazlatmada dişlere herhangi bir zarar oluşmamaktadır. Çizilme veya minede bozulmalara neden olmamaktadır. Burada önemli olan diş beyazlatma süresince kişinin sigara ve renklendirici içecekler tüketmemesi önemlidir. Bunları uyguladığı zaman beyazlatma başarılı olmamaktadır. İkinci bir başarı nedeni ise endikasyonun doğru koyulmasıdır. Eğer antibiyotik renklenmesi varsa, içsel renklenmeler varsa dişlerde o zaman beyazlatma başarılı olmamaktadır. Sarı tonlu dişlerde beyazlatma çok daha başarılıdır.